Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne P C R testi yapmadan giriş yapacak ülke vatandaşları belirlendi. Uzun bir liste ve çok üzücü bir liste. Birinci sırada Hong Kong var. Hong Kong vatandaşları P C R testi yapmadan Türkiye'ye girebiliyor. İkinci sırada Çin var. Çin malum bu işlerin patlak verdiği, en azından iddia edilen ülke. Wuhan'da yaşananlar falan en acı yaşayan ülkelerden bir tanesi. Bugün Türkiye'ye artık P C R testi yapmadan giriyor Çin vatandaşları. Tayvan, Vietnam, Avustralya, tabii gönül istiyor Avustralya gibi bir demokrasimiz olsun. Yeni Zelanda, keşke öyle bir yönetim anlayışımız olsa. Singapur, Tayland, Güney Kore, İsrail. İsrail vatandaşları Türkiye P C R testi yapmadan giriyor. İsrail vatandaşların çoğunluğunu aşısını tamamladı ve ülkede insanlar artık maskesiz dolaşıyor, plajlara gidiyor, eğlence mekanlarına gidiyor, geziyor, tozuyor. Türkiye'mize de P C R testi yapmadan giriş yapacaklar. Japonya, İngiltere. Ya Türkiye'de İngiltere'nin varyantı daha dolaşıyor ya. İngiltere mutasyonlu virüs dolaşıyor. İngiltere işi çözmüş, bitirmiş. Bugün maskesiz dolaşıyor insanlar. Maçları artık seyircili oynuyorlar, konser düzenliyorlar. Ve Türkiye'mize de artık P C R testi yapmadan giriş yapacaklar. Ama biz hala daha bu işle uğraşıyoruz. Ne kadar acı. Letonya, Lüksemburg, Ukrayna, Ukrayna gibi bir ülkede vatandaşları P C R testi yapmadan ülkemize giriyor ve Estonya. En acı yaşayan ülke şu anda Hindistan diye belirtiliyor. Günlük vaka dört yüz bin civarında. Hindistan'ın nüfusu ne kadar? bir nokta dört milyar. bir milyar dört yüz milyon kişi yaşıyor Hindistan'da. Günlük vaka dört yüz bin. Üzücü. Dünyayı tehdit eden bir nokta. Ama vaka sayısını nüfusa böldüğünüzde üç bin beş yüz kişiden bir kişi. üç bin beş yüz kişiden bir kişi vakaya yakalanmış oluyor resmi olarak. Türkiye'de seksen üç milyon nüfus var dersek günlük otuz bin vakada iki bin yedi yüz altmış altı kişide bir kişi. Orada üç bin beş yüz kişide bir kişiyken bizde daha kötü. iki bin yedi yüz altmış altıda bir. Ha şimdi işte biraz test sayısı düştü falan.
Vaka sayısı da yirmi beş bin, yirmi altı bin, yirmi beş bin falan. Hadi yirmi beş bin bile deseniz seksen üç milyonu yirmi beş bine böldüğünüzde üç bin üç yüz yirmi, üç bin üç yüz yirmi. Hindistan'da ise üç bin beş yüz kişide bir kişi. Bizde üç bin üç yüz yirmi kişide bir kişi. Daha kötü durumdayız. Nüfusa oranladığınızda bizim günlük vakamız Hindistan'dan daha beter. Peki biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Mesela toplumsal olaylarda vatandaşlar kamerasıyla, cep telefonuyla çekim yapmasın diyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Alkol satışı dursun diyoruz. Ya bu yöntemle dolar mı düşecek? Faiz mi düşecek? Salgın mı bitecek? Biz nelerle uğraşmamız gerekiyor? Biz ne yapıyoruz? Şu tabloya bir bakın. Şu dünya ne halde? Biz ne haldeyiz? İşin kötüsü ve acısı böyle giderse Hindistan bile bu işi çözecek. Herhalde bir biz kalacağız.